Üşüdü zaten.
Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Günaydın arkadaşlar.
Nasılsınız? İyisinizdir arkadaşlar. Evet Elif Hanım, ne yapıyorsun?
Ben ne almayı krep yapacağım size.
Krep yapacağım.
Ama yumurta almayı unutmuşum ve geliyor.
Hmm. Oho. Sen ne yapıyorsun?
Ben de masaya hazırlayacağım. Bir poşet ekmeğimiz var diyorum. Günaydın arkadaşlar, canlar. Ne yaparsınız, ne dersiniz, iyisinizdir inşallah. Arkadaşlar ben böyle bir uyumuşum, bir uyumuşum. Saat şu an on olmuş. Dışarıda yağmur şöyle havayı görün, içeride bayılmış kalmışım. Rüzgar esiyor, yağmur da başlamış.
Yağmur başlamamış.
Sobamız da yanıyor.
Sadece sen tat ara sıra.
Öyle miydi?
Hı hı.
Ben de yağmur yağıyor sandım. Gözlerim de görmedi ya.
Arkadaşlar bir uyumuşum bir uyumuşum diyor ya ben diyor. Ama her gün aynısını yapıyor.
Yok canım o kadar da değil. Soba, soba yanıyor ama mayışmış kalmışım.
Hı hı.
Akşam da yaktıydık sıcak.
Elif kızım ne yaptın şimdi bu
Yumurtayı kırdım. İki tane yumurta kırdım. Biraz sıvı yağ koydum.
sadece iki, iki tanecik mi?
Evet.
Hı.
Yeter canım, tavuklar da attık bari yeter.
Krep yapacağım.
Krep.
Biraz da sıvı yağ koydum. Dolapta sütüm vardı. Biraz da süt koyacağım.
Sütü de koydum.
Evet.
Arkadaşlar bugün krep günümüzdeymişik. Kendine de böyle küçük kazan tenceresinde yumurta kaynadı Elif kızım.
Evet. Biraz da su koyacağım.
Alila.
Söyle Hatice Hanım.
Minderleri şuraya bulmuşlar, yer sofrası diyorum ya. Olur mu?
İyi, sen bilirsin.
Minderler de var. Şöyle böyle oturalım, bağdaş kurak ya.
Şimdi yavaş yavaş un ekleyeceğim.
Aa, şöyle iyi gidiyor.
Sen ne yaptın baba?
Ben bir şey yapmadım.
Sabah erken kalktın.
Ne yapsın, biber diklemiştir o da.
Yeter yeter, ne ördün? Un koymadın doldurdun kızım bu.
Yo.
Ustanın işine karışma desene kızım. Niye bu sen beni konuşturuyorsun?
Değil mi? Aslında bugün kahvaltıyı babam hazırlayacaktı da.
Baksana, bir iki tane
Hı hı.
Gene kıyamadım.
kendin yap da, bir kendine yap, ondan sonra tuz at.
Hı hı.
Öyle yapacağım zaten.
Ha, tuzuna tuz atma.
Arkadaşlar sabah böyle güzel oluyor sabahları kahvaltının yanında. Hatice Hanım da hemen yere böyle bir yer sofrası
Yumurta, yumurta koyaydı iyi olacaktı şöyle.
Neyin içine yumurta koyaydım?
yapıyor.
Şöyle şimdi şuraya da bağdaş kuracağım.
Kaloriferlerimiz de yanıyor arkadaşlar.
Aynen. Burası iyi. Şimdi belimizi de şöyle verdim iyi şuraya. Oh mis gibi, daha ne olsun.
Anne. Evet.
Kıvamı güzel mi?
Usta bil işini, biz ne bilek.
Birazcık çok az daha koyuvereyim. Babam diyecek onu bitirdi.
Arkadaşlar kıvamı güzel diyor.
Çok azıcık daha ya.
Ben karışmam, ben şaka diyorum ya.
<coughs> Ecberik diye diye doldurdu ha.
<laughs> Ne diyorsunuz siz anne?
Elif.
Bana diyorlar unu yeni aldın az kullan diyorlar sanki.
Yok öyle bir şey demedim kızım.
Yok canım erkek.
Takılıyorum ben sana.
Kullan da şeyi neyi hamuru çok yiyorsun diye.
Biliyorum şaka yaptığınız zaten.
Arkadaşlar krebi.
Hamur çok mu? He, ondan mı diyorsunuz?
Krebi böyle sabahları yumuşacık yine.
Ne yapayım? Bugün de benim canım krep istedi. Krep yapayım dedim.
En iyisini yaptınız.
Anneme kalsa börek yapacaktı da dışarının hava durumuna göre herhalde.
Soğukta. Aa bugün tandırın e, bacasını güzelleştiriyor.
Dön böyle. Bacayı yapakta.
Evet.
Değil mi kızım?
Ben de şunlara tavuklara bir götüreyim.
Orayı yapalım.
Duruyor duruyor.
Peçete bir şey alsaydım fırça varmış şurada. Dur anne tomurcuk demleyelim. Annem çayı kaldırmış. Anne bu çay mı?
He?
Koy koy he koy.
Tomurcuk olanı aldım.
Ya kız doldurduk ya.
Beğenmiş. Tabii. Şimdi çay demliyorum.
Bak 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 çay o değil ki ne? Kızım.
Bak işte ben ona dedim.
Yanlış çay mı koyuyordu? Onun içinde şey çay var.
Ay içinde şeyler var.
Tamam.
Şunlar baksana.
Zencefilli.
Zencefil değil ya.
Zencefil değil, o şeyle tarçınlı çay.
Tarçın. Ben bir türlü sevmedim ha tarçınlar.
Hmm.
İçinde.
Yeter herhalde şu. Ha.
Yeter kız.
Önüme koymuş görmedim. Diyorum ki annem buradan çay almış.
Ben bu çayı ben bu çayı
Baba çabuk yetişti vallahi. Yoksa var ya sofrada
Güzelce içerdi. Bu arada tavayı unuttum kızım bak.
onu unutmadım ben. Al, sığıyor şimdi.
ben, ben su koyayım ben yeter. Ya yeter yeter istersen.
Eçik koyuver.
Koy şuraya bir. Koy şuraya nasıl alayım? Hadi. Şuradan bir geçeyim.
Haydi çabuk ocağımız yanıyor. Annem öyle diyor ya. Ben buna tuz atmadım bu arada baba, unutmayın. Yoksa tuzsuz
Tamam.
Ben de abi iki tane alayım.
yersiniz.
Hepsi tuzsuz olur diyorum ha.
Evet. Unutursam tuzsuz yersiniz. Karışmam.
Kalın etme ha. O günküler pek kalındı bazlama gibi.
Elini al yap o zaman Hatice Hanım.
Yok la bak.
Ben bilerek kalın yapıyorum. Doyurucu olsun.
Yok kızım in, kalın ha şey oluyor ya güzel olmuyor tadı.
Baba ne diyor? Baba ne diyor anne?
Ben tavuklara şey, bunları verip geleyim hadi.
İyi hadi.
Tamam hadi anne al gel.
Hadi bakayım ilk krebin nasıl olacak kızım bir bakalım.
Tamam. Bitsin bakalım. Yumurtam da pişiyor. Bu arada
Arkadaşlar bu şekilde. Hı?
bu arada ördeğin yumurtasını koymuşum sanki ben buraya.
Olabilir olsun ne fark eder.
Evet. Ördek yumurtası.
Su koyayım da ıslanma. Tandıra. Dışarıda da temiz hava ne güzel ha.
Duman ne diyorsun oğlum? Dumiş. Duman. Uyku mu var?
Orada yine yumurtlamış.
E, yumurtluyor, yumurtlayacak tabii.
İri iri gelsene. Baksana.
Oo, yumurtayı büyütmüş o.
He,
O zaman başka bir ördek yumurta.
bu geçen de iriydi ya.
Hı hı.
Bence bununla o. Sarı tavuğu bir de yumurtaya gelirmiş.
İkisi gelmiş idi. İki taneydi ya sabah oldukta.
Ya baksana sarı bunlar. He olabilir. İyi iyi.
Sarının yumurtası.
İyi. Sap koymuş altlarına.
Hı hı. Arkadaşlar tavuklarımız da bu şekilde karnını doyuruyor Hatice Hanım. Artan ne varsa getiriyor böyle.
Şu kabakları çekirdeğini alıverdiydim ya.
Hı hı.
Bak nasıl yemişti işlerini görüyor musun?
Hep içini oyarak yiyorlar.
He, onlara hem alence oluyor. Ters çevirmişler. Hiç şöyle bir tecik kapının zarını koyuyorlar biliyor musun? Daha iyi yani.
Değil mi?
He.
<laughs> Baba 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 duydular ha.
Horoz gideli canlandı tavuklar ha.
Öyle mi oldu diyor.
Sırtlarını. Bak bak sırtına demem şey doktuydum. Yemek dokulduydu sırtını temizledim.
Şu, horoz herhalde ya. Bak hele bizi. Ah dayak attı.
Abo.
<laughs> Oğlum horozu nasıl dayak yiyor?
Bilmiyorum inşallah şu beyazlar, şu beyazlar ben sevindiğim ne biliyorum Ferigolu da.
Beyazlar fereğe benziyor biraz.
Keşke Ferik olsa niye de?
Şu büyük tamamen ferik gibi bak.
O erken yumurtluyor ya.
Ama bunlar iri e, sanki tavuk gibi.
Şu oyacık daha yumurtladı biliyor musun?
Hı hı. O maşallah.
Koca bir şuydu şeyden gelen.
Abi o şunun sırtında hiç tüy yok. Ne örecek bu bu kışı?
Ali ne diyor?
Şu şimdi
O maşallah he, benim gibi et balığı üşümez o ya.
üşür yazık ya.
Ama şu niye öyleyse? Ben bir ördeklerin dişisiyle erkeğini bilemedim biliyor musun?
Birisi şu ortadaki siyah hasta bak.
Hangisi olsa da yiyor baksana. İyi iyi canlı bir şey oldu.
Oo güzel olmuş. Tuz koydun mu?
Koydum koydum da krebimi yapacağım şimdi sen çekinmezsin.
Hı. Arkadaşlar Elif krebimizi pişirmiş bu şekilde kızım. Sağ olsun.
Ama o sofrayı bile koymuş kız.
Sofrayı da kurmuş.
Yani hem krebimi yapıyor hem sofrayı hazırlıyor.
Ben de sana peynirlerimi gettim kız.
Bak peynir getirdi.
Annem kalın olmasın diye uğraşıyor. <laughs>
<laughs> Kalın olsun kızım, bir şey olmaz, yenir.
Kalın da güzel olmuş. Kalın Ali, kalın sevmeyeyim.
O da ördek yumurtası gibi ha.
Bir ördek yumurtası.
Aa, şu ördek yumurtası.
Ördek yine yumurtlamış Elif gece.
Kocaman yumurtlamış. Arkadaşlar soframızı da kızımız sağ olsun kuruvermiş. Şöyle biz dışarı çıkmıştık Hatice Hanım'la.
Eline sağlık. Peynir isteyeyim mi?
Ellerine sağlık şimdiden.
İstemiyorum.
Peynir koyayım yine.
İstemiyor mu? Niye istemiyorsun? Küstün mü?
Kızım bunun suyu bir haftadır dura
Yok.
Seni yalnız bıraktık diye kızdın herhalde.
dura.
Küstüm.
Yok.
Ne diyecek bu? Şöyle koyayım da şeyle gider.
Tamam koyuver.
Kremin içine.
Soframızda görüşelim Hatice Hanım.
Kremin içinde güzel gider bu.
Arkadaşlar bu da Hatice Hanım'ın kendi peyniri. Hatice Hanım, maşa diye bir şey vardır.
Dilimlemiş Elif.
Lütfen elinizi sokmayınız.
Elif bunu, Elif bunu dilimledi böyle. Tuzsuz çıksın diye. Biliyor musun?
Hmm, tamam.
Kaç gündür o bekliyor zaten.
Ha, kaç gündür bekliyor. Şunu da şöyle basıverdim. Şimdi ben bunun tadına bir bakıvereceğim.
Sofrada bakalım. Lütfen sen bakma.
Niye ki ne? Şeyde var. Al.
Hadi afiyet olsun bize.
Hadi
Sağ ol kızım. Hadi eline
Ben de geleyim.
gel kızım.
sağlık.
Şeker atıyor mu?
Ben mi? Sen ben atarım şekerimi.
Kaç tane atıyorsun?
Dur bir limona bakacağım. Limon annem geliyor.
Limon al gel. Limonsuz.
Limon yok deme, ben size dün ikinize de sordum Gülcan'la markette.
Var var. Var.
Limon var mı evde diye.
Koy buyur. Bismillahirrahmanirrahim.
İstiyor mu? Al.
Ver. Ben soğuktan alırım iyi ondan.
Annem bugün yeşillik toplamamış. Hayır.
Yeşillik şeyin altında da utandım, isteyemedim şeyi.
Elif pek çok yapmışsın kızım be.
Peyniri.
Arkadaşlar.
Sana da kalsın ya.
Yiyin işte. Sıcak yerlerinden almayın. Böyle.
Poşet de yeşillikler.
Oo. Arkadaşlar ince ince.
Sıcak mı? Bir tane tabak vereyim mi?
Bakar mısınız?
Güzel oldu.
Yok.
Bak bir sefer iyi olur.
Sıcak olmuş. Bir tabak vereyim de havası dur.
Yo yo tabağı boş ver de. Sen de bir tek isteğin var. Şunun altında poşette sarılı şeyim var.
Yeşillik isteyeceğim. Yeşillik isteyeceğim. Ben bileyim.
Pırasa neyin de var, onu bir ver ver de ekmeğe şu.
Sabah sabah.
He ben onsuz duramam ki soğan. Tulum peynirini öyle yiyorum ya biliyorum.
Sıcak yemeyin, mideniz oturmasın.
Hmm.
Gel kızım.
Aha da annemin buraya çığladığı yeşillikleri.
Ver. Ver sen bana ver. Akşam çikolata var bana.
Akşam
Otur kızım otur, yemeğini ye gel.
Ben doymuyorum. Ha.
terliğimi çıkarsam nasıl olur ya?
Evet, güzel oldu.
Sen istiyor musun?
Hı?
Sen istiyor musun?
Verirsen ye.
Sen de yiyorsun, benim adımı vereyim de sen de seveyim.
Bir tane attım. Haberin olsun.
Attın mı?
Hı hı.
Evet. Yumurtayla yersin Allah.
Bu benim önümde kaldı ya.
Yiyorum ondan sonra diş.
Şöyle koy.
Hayır, aha şuraya koy, getir şuraya. Ha.
Oraya da bak, şuraya koy. Getir baba ortaya koy.
Yok şöyle.
Hı, ortaya koyalım, doğru söylüyor.
Soğan isteyeyim Elif.
Hı?
Soğan isteyeyim mi, yeşil soğan?
Verirsen yerim.
O da benim adımı vereyim de o da seviyor.
Bu da Hatice Hanım'ın yapmış olduğu çök, e, çökelekten peynir arkadaşlar. Güzel tulum peyniri.
Çökelekten.
Aha. Hatice Hanım elime döküldü.
Heh. Dürüm etsene bizim gibi dürüm et, dökülmez oğlum. Al Elif. Koy kızım onu yanına.
Yersen pırasa da veririm.
Yok, pırasa istemiyorum. Yumurtam var ya.
Ben seviyorum.
Yumurta da yiyeyim.
Bana şunları verin, ekmeğin arasına duruyor. Başka hiçbir şey istemem.
O niye?
Peynir dostum daha ne olsun. Allah. Sana vereyim yiyeceğim.
Eyvah. Otçul değilim ben.
Ne?
Otçul değilim ben diyor.
Allah akşam bir yedim şeyden, aha bunu. Ekmeğin arasına koydum koydum. Durdum durdum yedim.
Afiyet olsun.
Şeyin yanına, yemeğin yanına. Şunları da tavuklara ayırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Böyle olmasa karın doymuyor.
Duman yok bugün.
Dumana kaç kere mama verdik, haberin var mı? Arkamızdan geldikçe mama istiyor. Bir bulmasın yeter ki. Bu da cudum eyledim, bu da yemek yapayım deyin. Ayırdım, o da puruştu etti. En iyisi ben daha böyle tazesini yiyeyim.
Çok mu buruştu? Onun yemeği gene olur.
Olur bir şey olmaz be. Şu daha kendine gelmedi Ali.
Hı?
Şu daha kendine gelmedi peynir. Şeyden iyi, eğer satın aldığımızdan güzel olmuş daha.
Tabii ki satın aldığından iyi.
Hadi canım yapar da olmaz yine. Bir bidon.
Helvayı sen mi aldın baba?
Hı hı.
İyi. Ben baktım bunda tuz oranı hiç yok. Bazı tatlılarda tuz oranı var mesela. Tat deyip geçmeyeceğim.
Bu nasıl güzel olur şeyin üstünde. Yok ekmeği kızartacağım.
Hı hı.
Bunun peyniri tereyağıyla süreceğim.
Sobanın üstünde, kuzine de arkadaşlar.
He,
Kuzineyi bir yerleştirmedik. Hatice Hanım onu demeyi istiyor şimdi.
Annem normalde şey yapacaktı bugün. Ne yapacaktın anne?
Börek yapacaktım şeyle, işli.
Ama kızım kuzineyi de yaptığın zaman annem buraya girmiyor. Oradan beri gelmiyor.
Değil mi dışarıdan?
Orayı tabii bir de orayı yakıyor ayrıyetten. Şimdi kalorifer e, kazanından kömürü kısıyor. Ben açıyorum ayarını. O gidiyor kısıyor. Niye kısıyor acaba? Gidiyor kuzine de yakmak için kömürü artırmaya uğraşıyor.
Bazen orayı yakmıyorum ki ne. Orayı yaktım, burayı orada oturdum, burayı niye yakıyorum? Ama kızlar var. Yakıyor. Kızlar da gelsin. Değil mi? Allah Allah. Şey helva ayrı, o helva ayrı mı?
Evet.
Daha ben bugün gördüm, inanan mı sofrada?
Neyi?
Aha helvayı daha ilk defa uzanacağım. Aa, şunu mu birini var ya. Hastaneye yatmadan önce aldıydın ya tencerenin içine.
Evet. O helva.
Herhalde biri o da.
Onda tuz oranı var diye ben yiyemiyorum. Bundan almış babam. Onun tuz oranı hiç yok, ondan yiyor.
İyi.
Al izafiyet olsun, ye yavrum.
Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın
Hoşça kalın
Başka
arkadaşlar.
arkadaşlar. Gelin krep yiyelim, gelin buyurun.
başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kere yiyin, pırasa yiyin, gelin.
Hoşça kalın.